İşte bunlar bizim bu internet sitelerinde giren yüz milyonlarca insana kendimizi göstermemizi sağlar ve bunlar çok uygun maliyetlere. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi adım adım panel üzerinden inceleyelim. Bu reklamcının ismi Google Display. Yani Google görüntülü reklamlar. ads nokta google nokta com'a girelim bir Gmail adresimizle beraber. Buraya girdikten sonra Google Ads'in şöyle bir reklam paneli açılacak. Gördüğünüz gibi. Bu benim kendi internet sitelerimden bir tanesinin reklam seti. Buraya geldikten sonra şurada yeni kampanya isminde bir buton var. Bu yeni kampanya butonuna bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şöyle bir panel açılacak. En sağda hedef kılavuz olmadan bir kampanya oluşturun butonuna basalım. Bastıktan sonra hemen altta kampanya türlerini göreceksiniz. Arama ağı, maksimum performans, görüntülü reklamlar, alışveriş reklamları, video, uygulama, akıllı talep yaratma vesaire. Bizim bu eğitim konusunun, bu videonun konusu, bu videonun konusu görüntülü reklamlar. Ne diyor? üç milyon ve uygulamada müşterilerinize ulaşabilirsiniz. üç milyon tane internet sitesiyle anlaşma yapmış Google. Müthiş bir sayı. Buradaki şuradakine bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bize diyor ki sen buradaki banner'a tıkladıklarında nereye gitmesini istiyorsun? Hemen şuraya internet sitemin adresini yazıyorum. İnternet sitemin adresini yazdıktan sonra kampanyama bir isim yazıyorum. İngiltere gazete siteleri. Siz bunu Almanya için, Hollanda için veya istediğiniz ülkedeki herhangi bir gazeteler için yapabilirsiniz. Az önce yapmış olduğum Google araması sayesinde. Şuraya günlük bütçemi yazıyorum. Bu beş yüz T L idealdir. Günlük üç bin lira, beş bin liraya kadar da reklam verebilirsiniz. Dönüşümleri seçtim. Bu dönüşüm benim internet siteme giren kişileri saysın istiyorum. Çünkü sonrasında ben Facebook, Instagram'dan da bu bannerlara tıklayıp ilgili ülkelerde internet siteme giren kişilere de reklam göstereceğim. Çünkü öyle bırakmayacağım onları.